Merhabalar, ben Mehmet Fatih Kayran, Harran Üniversitesi Halfeti Meslek Yüksekokulu Aşçılık Programı'nda öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım. Bu videomuzda Uygulamalı Türk Mutfağı kitabında pideler kısmında yer alan kuşbaşılı kaşarlı pide tarifini birlikte uygulayacağız. Pideler on beşinci yüzyıldan itibaren Anadolu mutfaklarında yapılmaya başlayan ve günümüz Türk mutfağında da e, ülkemizin farklı bölgelerinde yapılışları ve çeşitleri farklılık gösteren Türk mutfağının önemli yemeklerindendir. Pidemizin hamuru için gerekli olan malzemeler iki yüz elli gram un, yüz yirmi milim su, otuz milim sıvı yağ, yirmi bir gram yaş maya, altı gram tuz ve on iki gram şeker. Hamurumuzun hazırlanma aşamasında bir mutfak şefinden yararlanabiliriz. E, e, unumuzu mutfak şefimize ilave ettik. Daha sonra mayamızı yüz yirmi milim suyun içerisinde açarak unumuza karıştırıyoruz ve tuzumuz vardı. Tuzumuzu da karıştırarak daha sonra mutfak şefimizi çalıştırabiliriz. Düşük ayardan hızlı ayara doğru bir ilerleme kaydetmemiz lazım. İlerleyen aşamada hamur kendini biraz topladıktan sonra sıvı yağımızı ilave edip ortalama dört altı dakika içerisinde hamurumuzun hazır olmasını sağlayacağız. beş dakika kadar mutfak şefimizle yoğurduğumuz hamurumuzu çıkardığımızda yumuşak formda elimdeki gibi bir hamura sahip oluyoruz. Ortalama bu hamurun gramajı dört yüz yirmi gram gelmekte. Daha sonra mermer bir tezgah üzerinde hamurumuza bir form verip bunu yüz otuz yüz kırk gram kadar porsiyonlara bölüp bezeler haline getireceğiz. Ve bu bezeler halinde ayırdığımız hamurları üzerine bir bez yardımıyla veya bir streç filmle kaplayarak on beşer dakika dinlenmeye bırakacağız. Bunun dışında ekstra bir hamurun tüm halinde mayalanmaya ihtiyacı yok. Ee, dediğim gibi bezeler halinde on beşer dakika bir mayalanma sürecine bırakacağız hamurumuzu. Bezeler haline ayırdığımız hamurumuzu elimizin yardımıyla dıştan içe doğru katlıyoruz. Katlama esnasında baloncuklar oluşacaktır e, hamurumuzda. Bu baloncuklar hamurunuzun iyi yoğrulduğunu ve e, hamurdaki glutenin açığa çıktığının göstergesidir. O yüzden bu sizin için bir kalite göstergesi olabilir. üç parçaya ayırdığımız hamurumuzu on beş dakika kadar dinlenmeye bırakıyoruz mayalanması için.
Kuşbaşılı kaşarlı pidemizin iç hazırlığı için gerekli malzemeler: iki yüz elli gram dana kuşbaşı, yüz gram kırmızı kapya biber, yüz gram domates, yüz gram yeşil biber, on iki gram tuz, altı gram karabiber, altı gram kırmızı toz pul biber ve en son aşamada üzerini kızartmak için yüz gram kaşar peyniri. Kuşbaşılı kaşarlı pidemizin hamurları mayalanmak için dinlenirken iç malzemelerini birleştirerek hazırlığını yapabiliriz. Karışımı sağladıktan sonra üzerini bir streç filmle çekip buzdolabında iç harcımızı dinlenmeye bırakıyoruz. on beş dakika boyunca mayalanmak için dinlendirdiğimiz hamurumuz kuşbaşılı kaşarlı pidemiz için hazır durumda. Hamurumuzu açmaya başlayabiliriz. Mermer tezgahı unladık, unlayıp üzerine hamurumuzu alıyoruz ve elimizle hamurumuzu hafifçe bastırıyoruz. Gene unu hamurumuzun üzerine bir miktar un serpiyoruz ve merdanemiz yardımıyla hamurumuzu açacağız. Unlamamızın nedeni hamurumuzun yapışmasını önlemek. İnce uzun bir şekilde açmaya çalışacağız hamurumuzu. Yeterli inceliğe ulaştı hamurumuz. Hamurumuzun malzemesini koymadan önce tepsimize almamız fayda sağlayacaktır. Tepsimize yerleştiriyoruz hamurumuzu. Daha sonra daha önceden hazırlamış olduğumuz iç harcımızı hamurumuza yerleştiriyoruz. Hamurun orta kısmına yerleştirmemiz gerekiyor. Köşeleri boş kalacak şekilde yerleştirme işlemini yapacağız. Çünkü köşelerini katlayacağız pidemizi oluşturabilmek için. Bu aşamada boş kalan kısımları pidemizin malzemesi üstüne doğru katlıyor ve köşelerden bastırıyoruz. Böylelikle pidemiz son şeklini alıyor ve fırına girmeye hazır hale geliyor. Fırına verilmeye hazır olan kuşbaşılı kaşarlı pidemiz daha önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz otuz derecedeki fırınımızda on iki dakika kadar pişirme süresine tabi tutulacak. E, pişirmemizin onuncu dakikasında fırından alacağımız pidemizin üzerine kaşarını ekleyerek tekrar iki dakika bir pişirme uygulayacağız ve daha sonra servis aşamasına geçeceğiz.
Kuşbaşılı kaşarlı pidemiz hazır. Son aşama olarak köşelerine tereyağı sürüyoruz. Kuşbaşılı kaşarlı pidemiz servise hazır. Afiyet olsun.